Geri dönüşünüz var mı? Ne cümlesi kullanmak istersiniz? Yeni gelecek olan yönetimin dışında, adayların dışında. Yani devam etseydiniz şöyle mi olurdu, böyle mi olurdu ya da şöyle yapsaydınız. Neyi tavsiye edersiniz başkanım?
Bakın, milletin tek şeyi, biz bugüne kadar verdiğimiz paralar, verdiğimiz katkıların kime gittiğini, kime ettiğini uçan kuş dahi konuşuyor. Yani diye. Sosyal medyanın dışındaki bir hayat var. İnsanlar birbirine ikili veya üçlü oturmalarda söylüyorlar. Kimin ne yaptığını, ne ettiğini Bursa biliyor. Kim Bursaspor'a para, ben diye enayi miyim diye bir daha verir. Vermez. Kimse bir lira para vermez. Ben açık ve net söylüyorum. Alınanları geri almadığı müddetçe. Yahut öyle bir şey olmadı mı çıkacaklar. Ben dedim ki böyle bir intiba var. Ya bu intibayı kaldıracağız. Bu da nedir? Yargı diyecek ki her ne kadar böyle bir iddia varsa diyecek X kişi, bir X kişi aklanmıştır. Böyle bir suç yoktur diyecek ya da yapmıştır diyecek. Yolum o. Bunun yolun haricinden ağzına kuş tutsan kimse inandıramaz. Bakın ben yanlış anlamayın. Bursaspor Kulübü'nde 2000'li yıllarda da başkanken bir tek futbolcu ki süper Fenerbahçe'nin Murat Sözkesen için kasasını açtığını, Bursa'nın kamuoyunda satmadım diye bana neler yaptı. Aynı medya, ceket hırsızı yapan medya şimdi de satmadım diye Fenerbahçe'ye bana yapmadığını bırak. Fenerbahçe'ye vermedim diye bu saldırılar o medyanın tek şeyi Fenerbahçe'nin istediğini Bursa benden alamadı diye. Fenerbahçe Türkiye'de de Avrupa'nın büyük bir kulübüdür. İstediği futbolcuyu bugüne almıştır. Almadığı futbolcu yoktur. Alamadığı bir ben varım. Süper Lig'de de alamadı. Genç takımda da alamadı. Ne yaptı? O gün beni nasıl nezarete attırdılarsa, nasıl benim 20 senedir ceket diye yazdılar. 25 senedir yazmayan gazeteci, 20 senedir yazmayan gazeteciler sokağa çıktı yazı yazma. Hayırdır ya? Kulüp buradan Süper Lig'den düşürken, 150 milyon geliri varken ki kaybolurken, Tatlı Otoparkı'ndan benzinle neyi varsa giderken, futbolcular varken emekli oldum diyorlar. Nasıl çıktın sahneye şimdi ya? Hayırdır? Şimdi kalemini hemen aldılar. Gece gündüz yazıyorlar şimdi. Böyle karısını sahte isimle yazdırıyor. Niye? Fenerbahçeli abileri talimat verdi. Bunu sustu. Bunu yok edin diye.
Evet, maalesef acı gerçeklerle yüzleşiyoruz. Başkanımızın ağzından birebir dinlediğimiz.
Ya herkes yaşıyor bunu, görüyor, biliyor da bakma işte. Körler sağırlar oynuyor herkes.
Evet, maalesef yazılı basın, görsel medya biraz adaletli olun, dürüst olun, namuslu olun. Şerefi izzetiniz varsa gerçeklerden yana olun. Başkanımızın dediği gibi adalet er ya da geç, hani derler ya, yalancının mumu yatsıya kadar yanar. İnşallah kısa zamanda tüy bitmemiş.